Evet, herkese merhaba arkadaşlar. METZA kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Süper Lig'deyiz ve 5 sezon boyunca Süper Lig'i simüle edeceğiz arkadaşlar. Bu 5 sezon içerisinde hangi takımlar şampiyonluk yaşayacak, Avrupa'da başarı sağlayabilecekler mi? Onun haricinde hangi takımlar küme düşecek, küme düşenler tekrar çıkabilecek mi? Bunu göreceğiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi biz Alanyaspor'dayız ve sol yukarıda da görüyorsunuz ki kovulmayı ben Cheat Engine'le kapattım. Kovulmayacağız asla arkadaşlar. Eğer ki Alanyaspor küme düşerse biz başka takıma geçip o takımdan devam edeceğiz. Başka herhangi bir şey, transfer vesaire yapmayacağım ama transfer dönemini açık tuttum ki diğer takımlarımız transfer yapabilsin arkadaşlar. Bu bizim son FIFA 23 videomuz olacak. Artık ea FC 24 ile devam edeceğiz. Ben ea FC 24'ün ön sürümünü alamadım pahalı olduğundan ötürü. Bu sürümüyle devam ediyoruz ve 29'undan sonra geliyor bize. O yüzden 29'dan sonraki videolarımız ea FC 24 videoları olacak ve kanalımı zaten takip edenler biliyordur. Farklı ve güzel içeriklerimiz var. ea FC 24 ile ise daha da farklı, daha da güzel içeriklere devam edeceğiz arkadaşlar. Sizlerden tek ricam kanalıma abone olmanız olacak. Şu an için 400 küsur aboneyiz. 500 abone olalım. Devamında 1000, 2000, 5000 diye ilerleyelim. Hedeflerimiz büyük. Bu yolda sizlere ihtiyacım var arkadaşlar. Şu anda ekrana geliyordur zaten. İzleyicilerimin %94'ü, %96'sı kanala abone olmayan kullanıcılar. Abone olmak ücretsizken arkadaşlar lütfen o tuşa basıp abone olun. O zaman ben şimdi hemen doğrudan sizlere merkezden puan durumundan takımlarımızın olduğu grupları göstereyim. Bu sezon 2022-2023 sezon olduğu için Fenerbahçe, Kiev, Rennes ve herhangi bir takımla Avrupa Ligi'nde, aynı zamanda Trabzonspor'da aynı şekilde arkadaşlar, konferansta da Başakşehir ve Sivasspor olması lazım. Ve Sivasspor var görmüş olduğunuz gibi. İlk sezonu kale almayacağız arkadaşlar. Çünkü Galatasaray, Beşiktaş gibi takımlar şu an için Avrupa'da olmadığından ötürü ilk sezonu kale almıyoruz. İkinci sezondan itibaren 5 sezon, yani toplamda 6 sezon simüle edeceğiz. O zaman ben hemen bir sonraki sezonun başına geçeyim ve devamında sezon sonuna simüle edeyim. Sizler de o esnada videoya like atıp kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Hemen ikinci sezonun sezon sonunda görüşelim. Birinci sezon puan durumuna baktığımız zaman Gaziantep, Karagümrük ve Giresunspor üçlüsü küme düşüyorlar arkadaşlar. Biz 15. olmuşuz. Kıl payı kurtarmışız. Şöyle hemen üste doğru çıkalım. Şampiyonu görelim. 3 büyükler ilk 3 sıralamada yerlerini almışlar. Beşiktaş 3. Fenerbahçe 2. ve şampiyon Galatasaray olmuş arkadaşlar. Şampiyon 85 puan, Fenerbahçe 83, Beşiktaş ise daha aşağılarda 72 puanla kalmış.
En çok gol atan takım Fenerbahçe ile Galatasaray eşit. En az gol yiyen takım Fenerbahçe, fakat şampiyon Galatasaray. Avrupa kupalarında varlar mı bakmadım ama öncesinde Türkiye Kupası. Burada final Fenerbahçe Beşiktaş arasında oynanmış ve Fenerbahçe Türkiye Kupası'nı hanesine yazdırıyor. Şöyle hemen Şampiyonlar Ligi'ne bir bakalım. Bizlerden biri var mı? Galatasaray'ı görüyorsunuz C grubunda ve grup lideri olarak çıkmış. Hemen aşağılara bakıyorum. Başka bir Türk takımı yok. O zaman son 16'ya baktığım zaman Galatasaray sert bir kura çekmiş. Real Madrid gelmiş karşısına, 6-2 yeniliyor. Galatasaray grup aşamasından çıkıp son 16'da eleniyor arkadaşlar. Hemen Avrupa Ligi'ne bakalım. Var mı bizden herhangi bir takım? Şöyle ilerleyelim. Trabzonspor'u görüyorsunuz burada. 3. bitirip konferansa düşmüş. Konferansa geldiğimiz zaman da finalde yoktu herhangi bir Türk takımı. Beşiktaş burada E grubunda lider tamamlamış. Fenerbahçe F grubunda lider tamamlamış. Trabzonspor'u göremedim sanki, ben mi yanlış baktım? Trabzonspor pardon eleme olarak geliyordu. Trabzonspor ise ön elemede turunu atlamış arkadaşlar. Aynı zamanda Antalya'da burada ön eleme oynamış görüyorsunuz. Onlar ise elenmiş. Son 16'da baktığımız zaman Fenerbahçe Basel'i 7-2 yenmiş. Çeyrek finale turlamış. Trabzonspor Fiorentina'ya 6-3 yenilmiş. Beşiktaş ise Slavia Prag'a 2-1 yenilerek veda etmişler. Fenerbahçe çeyrek finalde Tottenham'la eşleşmiş. Tottenham'da ilk maç berabere kalmışlar. İkinci maçta Tottenham yenerek kupanın sahibi olmuş arkadaşlar. O zaman çıkalım hızlıdan. Ofise gelelim. Bakalım oyuncular neler yaptı, hep birlikte görelim. Şöyle gol krallığına baktığımız zaman Galatasaray'dan Mustafa Muhammed 21 golle gol kralı. Fenerbahçe'den Tadic 20 golle ikinci sırada. Aboubakar 3. sırada yerini alıyor. Szymański de Umut Nayir'le beraber iyi gol atmış. Asiste baktığımız zaman Tadic burada zirvede Fenerbahçe'den, Galatasaray'dan Mustafa Muhammed de yine burada. Aboubakar da aynı şekilde gollerin üçlümesiyle aynı isimler zirvede hala. Antalyaspor'dan Leite clean sheet kralı, Livakovic 12'de kalmış, Muslera 10. Beşiktaş'ın kalecisini göremiyorum, en aşağılarda kalmış. Hemen hızlıdan Avrupa Ligi'ne bir Şampiyonlar Ligi'ne bakalım. Muslera burada ikinci. Asist krallarında Dubois en aşağılarda. Mustafa Muhammed burada da iyi gol atmış. Toplam verimi kendisinin gayet iyi. Hemen şuradan Konferans Ligi'ne de bir bakalım. Konferans Ligi'nde gol krallığında Fenerbahçe'den Tadic 7. sırada 8 golü var. Yine Szymański de iyi gol atmış. Aboubakar da 6 gol atmış. Asistlerde Aboubakar üst tarafta. Fenerbahçe'den yine Szymański'yi burada görüyorsunuz.
Clean sheet'te de takımlarımız yok. Livakovic en aşağıda kalmış arkadaşlar. İlk sezon değerlendirmesi bu şekildeydi. Bütün veriler zaten sezon sonunda ekranınıza gelecek arkadaşlar. Hemen ikinci sezon sonuna simulate ediyorum. Bakalım bizleri neler bekleyecek. İkinci sezonumuzdayız. Geldik şimdi sezon sonuna. Arkadaşlar bu arada FIFA 23'te yamasız küme düşen veya yukarıya çıkan bir takım olmuyormuş. Onu bilmiyordum ben. Onun için kusura bakmayın. O yüzden küme düşenleri umursamıyoruz. Sadece şampiyonları ve Avrupa Ligi performanslarını umursuyoruz. Hemen o yüzden şöyle hızlıdan ilk 5'e gelelim. Konyaspor 5. olmuş. Fenerbahçe ikinciydi geçen sene, 4. olmuş. Antalyaspor 3. Beşiktaş 2. ve yine Galatasaray şampiyon olmuş. 87 puanı var Galatasaray'ın. 49 averajı var, gayet iyi. En çok gol atan takım. Bu arada Fenerbahçe'de 80 golle en çok gol atan ikinci takım. Fakat en çok gol yiyen takımlardan biri de yine Fenerbahçe olmuş. O yüzden 4. sıradalar. Görüyorsunuz şampiyon Galatasaray, 2. Beşiktaş, 3. Antalya, 4. Fener, 5. Konyaspor olmuş. Türkiye Kupası'na bakalım hemen hızlıdan. Türkiye Kupası'nı Başakşehir almış. Farklı takımları görmek güzel. O zaman şöyle Şampiyonlar Ligi'ne bakalım. Grup aşamasında Galatasaray burada 3. olmuş arkadaşlar. Başka bir takım olmaması lazım. Yine de kontrol edelim. Evet, Galatasaray 3. olarak Avrupa'ya gitmiş. Burada kupayı Paris almış. Avrupa Ligi'ne baktığımız zaman kupayı Juventus almış. Şöyle puan durumlarına bakalım. Beşiktaş burada ikinci çıkmış. Fenerbahçe de grubundan ikinci çıkmış. Başka da bir Türk takımı olmaması lazım. Ön eleme turuna baktığımız zaman arkadaşlar Beşiktaş Salzburg'a 3-0 yeniliyor. Galatasaray Nantes'a 2-1 yeniliyor. Fenerbahçe Lyon'a 3-2 yeniliyor. Bütün takımlarımız ön eleme turunda rakiplerine puan kaybederek eleniyorlar arkadaşlar. Konferans Ligi'ne geldiğimiz zaman burada da kupayı Hoffenheim almış. Trabzonspor ikinci çıkmış. Başka bir Türk takımı var mı diye hızlıdan bakalım. Evet, Antalyaspor son sırada görüyorsunuz. Başka da yoktur. Trabzonspor ise ikinci çıktıktan sonra ne yapmış? Onu bir kontrol edelim. Dinamo Kiev'e yine ön eleme turunda penaltılarla kaybediyor. Bütün takımlarımız Avrupa'da ön eleme turunda eleniyor arkadaşlar. O zaman hızlıdan ofise gelelim. Oyuncu istatistiklerine bakalım. Şöyle hemen en üste çıkalım. Gol krallığına baktığımız zaman ise arkadaşlar Barış Alper Yılmaz 25 golle zirvede. Fenerbahçe Williams diye birisini almış. O ikinci sırada. Abubakar yine 3'te. Cengiz Ünder'i görüyoruz. Ryan Kent falan aşağılarda. Bütün listeyi görüyorsunuz zaten. Barış Alper'in gol kralı olması enteresan ama olmuş. Asist krallarında da Barış Alper Yılmaz zirvede. Cengiz Ünder, Williams ve Szymański sonraki 3 sırayı kapsıyor. Gol yenmeyen maça baktığımız zaman Leite zirvede.
Karagümrük Karius'u almış, görüyorsunuz, eski bir Beşiktaşlı. Galatasaray'da da Muslera gitmiş, Şen diye birisi oynuyor. Beşiktaş'ın kalecisi en aşağılarda Bilgin ve Fenerbahçe'de Livakovic 5. sırada yerini almış arkadaşlar. Hemen hızlıdan Avrupa Ligi ve Konferans Ligi'ne bir bakalım. Avrupa Ligi'nde clean sheet'te bizim takımlarımızdan kimse yok. Asistlerde Williams aşağılarda görünüyor Fenerbahçe'den. Altında da Rebic var Beşiktaş'tan. Gol krallığında da Vlahovic 18 gol atmış. Ne yapmışsın sen? Coşmuş o. Abubakar 2. sırada Beşiktaş'tan 8 golle görüyorsunuz. Konferans Ligi'ne de hemen bir bakalım. Trabzonspor'dan herhangi kimse var mı? Burada yok, burada yok, burada da yok arkadaşlar. Evet, ikinci sezonumuzun istatistikleri de yine bu şekilde ekrana yansırdır zaten. Kaçıranlar olduysa oradan daha net bir şekilde görebilir. Hemen üçüncü sezonumuza geçiyoruz ve orada sezon sonu tekrardan değerlendirmelerimizi yapalım. Üçüncü sezonumuzun puan durumundayız şimdi. Yavaştan çıkalım. Şöyle ilk 5'e bir gelelim. 5. sırada Başakşehir var 62 puanla. 4. sırada Trabzonspor var 74 puanla. Fenerbahçe 3. oluyor bu sezon 75 puanla. Ve yine şampiyon Galatasaray oluyor. 3 sezondur 3'te 3 yaptı Galatasaray. Bırakmıyor zirveyi. 90 puan yapmışlar bu sezonda. Çok iyi bir puanları var. Baktığımız zaman 47 averajla en yüksek averajda yine Galatasaray'da. Ligin en çok gol atan takımı da yine Galatasaray arkadaşlar. Fakat en az gol yiyen takımı ikinci sıradaki Beşiktaş. 83 puan toplamış Beşiktaş. O da iyi bir puan ama Galatasaray zirveye doğru bayağı oynamış arkadaşlar. Görüyorsunuz puan durumlarını. Fenerbahçe 75, Trabzonspor 74, Başakşehir 62'de kalmış. İlk 4 değişmiyor fakat lider hiç değişmiyor arkadaşlar. Galatasaray 3 sezondur hala lider. Türkiye Kupası'na bakalım kim almış? Bu sefer de Antalyaspor almış. Değişik takımları görmeyi seviyoruz. Galatasaray'ı finalde 3-2 yenmişler. Şöyle hızlıdan bir Şampiyonlar Ligi diyelim. Bakalım gruplarda herhangi bir Türk takımı var mı? Şöyle geldiğimiz zaman Galatasaray'ı görüyoruz yine burada. Fakat yine 3. olmuşlar arkadaşlar 5 puanla. Kupayı da Real Madrid almış. Avrupa Ligi'ne bakalım. Avrupa Ligi'nde kupayı Dortmund almış. Fakat gruplara baktığımız zaman Beşiktaş 3. olmuş. Konferansa düşmüş. Başka bir takım var mı diye bakıyorum. Başka takım yok. Galatasaray ön eleme turunda Sturm Graz'ı 2-1 geçiyor arkadaşlar. Son 16'da Inter geliyor karşısına ve 3-0 Inter'e yeniliyor. Ve o da son 16'da Avrupa'ya veda ediyor. Konferansa bakalım hemen. Konferansta Genk almış. Oradan hızlı geçmeye çalıştım ama yine gördük. Takımlara baktığım zaman Başakşehir grubunu lider tamamlamış. Fenerbahçe grubundan ikinci çıkmış. Başka da Türk takımı yok. Ön eleme turunda Beşiktaş 7-2 yenmiş. Bir üst tura çıkmış. Fenerbahçe Braga'yı 4-3 yenmiş. Bir üst tura çıkmış arkadaşlar.
Son 16'ya geldiğimiz zaman Beşiktaş burada Famalisio'yu 4-3 yenerek turlamış. Başakşehir Wolves'u elemiş. Fenerbahçe Villarreal'i elemiş. Neler olmuş? Güçlü takımları elemişler. Çeyrek finale geldiğimiz zaman Genk yani şampiyon Başakşehir'i elemiş burada. Fenerbahçe Sevilla'ya elenmiş. Beşiktaş ise Brøndby BF'ye elenmiş. Hepsi aynı yerde elenmiş. Kupayı da görmüş olduğunuz gibi Genk penaltılarla kazanıyor arkadaşlar. O zaman hızlıdan gelelim. Tekrardan oyuncu istatistiklerine bakalım. Gol krallığına baktığımız zaman arkadaşlar Galatasaray'dan Foster diye birisi gol krallığını almış. Fenerbahçe'de Buruma 19 golle ikinci sırada. Galatasaray'dan Demir, Gabriel Veron da sıralamayı devam ettiriyorlar. Görmüş olduğunuz gibi isimler bu şekilde, yeni transferler var. Mesela Foster kim tanımıyorum ama gol kralı olmuş. Muhtemelen birinin rejenidir. Asiste baktığımız zaman Gabriel Veron'la Oliveira onar asistle ilk ikide arkadaşlar. Ardından Ferhat Lincoln ve Beşiktaş'tan Bozenik diye birisi geliyor. Yine bir transfer var görüyorsunuz, Bozenik. Clean sheet'lere baktığımız zamansa Grabara. Bu oyuncu sanki Kopenhag'da mıydı emin değilim. Beşiktaş almış onu 14 clean sheet'le zirvede. Bilov'u almış Galatasaray 11 golle ikinci sırada. Livakovic hala Fenerbahçe'de duruyor 4. sırada arkadaşlar. O zaman hızlıdan Şampiyonlar Ligi ve Avrupa Ligi'ne bakalım. Şampiyonlar Ligi'nde burada Galatasaray yok. Asistlerde yine yok. Gollerde burada da yok arkadaşlar. Hemen Avrupa Ligi'ne bakıyorum hızlıdan. Burada bir Türk takımı yok. Burada da yok. Ve yine burada da yok. Konferansa geldiğimiz zaman ise clean sheetlerde herhangi bir Türk takımı yok. Asistlerde Buruma Fenerbahçe'den 3. sırada. Gol krallığına baktığımız zaman ise Beşiktaş'tan N'Koudou aşağı sıralarda arkadaşlar. 3. sezonumuzda bu şekildeydi. Galatasaray şampiyonluğu bırakmıyor. Fakat Türkiye Kupası'nda da şampiyonlar sürekli değişiyor. Bakalım bir sonraki sezon neler olacak? 4. sezonumuzda Avrupa'da bir başarı gelecek mi? Hep beraber göreceğiz. Videodan ayrılmayın. Hemen oraya geçiyoruz. 4. sezonumuzun puan durumundayız şimdi. Yavaş yavaş çıkıyoruz ve ilk 5'e geldik. Trabzonspor ilk 5'e girememiş. 6. bitirmiş. Antalyaspor 5. 57 puanla. Başakşehir 4. 61 puanla. Beşiktaş 70 puanla 3. ve şampiyon yine Galatasaray arkadaşlar. Fenerbahçe 81 puanla 2. oluyor. Galatasaray ise 87 puanla zirveyi bırakmıyor. En çok gol atan takım Galatasaray, en az gol yiyen takım baktığımız zaman Fenerbahçe arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Galatasaray 44 averaj 87 puanla zirveyi bırakmıyor. Hemen Türkiye Kupası'na bakalım kim almış. Galatasaray bu sefer Türkiye Kupası'nı birden alıyor. Duble yapmışlar burada. Hızlıdan Şampiyonlar Ligi'ne bir bakalım. Gruplarda herhangi bir Türk takımımız var mı? Evet, Galatasaray yine var ve yine 3. bitiriyor. Bir önceki simülasyonun aynısı gibi ilerliyoruz şu an. Başka bir Türk takımı gözükmüyor. Kupayı da zaten Manchester City almıştı arkadaşlar. Avrupa Ligi'ne baktığımız zaman Şöyle gruplara geldik. Gruplarda herhangi bir Türk takımı, Beşiktaş 3. olarak konferansa düşmüş. Başka da bir Türk takımı gözükmüyor. Ön eleme turunda Galatasaray AZ Alkmaar'ı 4-3 yenmiş. Son 16'da Galatasaray 5-3 Inter'e yeniliyor arkadaşlar. Baktığımız zaman da kupayı Real Madrid buraya düşerek kupayı almış. Konferans Ligi'ne baktığımız zaman da arkadaşlar herhangi bir Türk takımı, Trabzonspor lider bitirmiş. Başka bir Türk takımı var mı? Fenerbahçe'de grubundan lider çıkmış. West Ham'da gruptan lider çıkmışlar. Bravo. Antalyaspor ise 4. olarak elenmiş. Ön eleme turuna geldiğimiz zaman Beşiktaş AİK toplam skorda 5-2 yeniliyor. Fenerbahçe'de burada aynı takıma AİK toplam skorda 3-2 yeniliyor arkadaşlar. Takımlarımız yine Avrupa'da güzel bir başarı getiremedi. Bu arada Trabzonspor çeyrek final oynamış. Hemen ona bir bakalım. Genk'e demişler. Çeyrek finale Leipzig gelmiş. 6-2 toplam skorda Trabzonspor'u elemiş. Kupayı da Monaco almış arkadaşlar. Gol krallığına baktığımız zaman arkadaşlar yine Foster Galatasaray'dan zirvede. N'Koudou ikinci sırada, Trezeguet 3. sırada, Haji Wright hala Antalyaspor'da 18 golle 4. sırada, Koidrendi Medipol Başakşehir'de o da 18 golle 5. sırada arkadaşlar. Görüyorsunuz yeni transferler hala devam ediyorlar. Eskiden kimler var diye bakıyorum. Tete yine Galatasaray'da aşağılarda. Kasımpaşa Novak'ı almış. Acaba hangi Novak? Sol bek olan Novak mı? Bilmiyorum. Çünkü ligde de bu kadar gol atıyordu kendisi. Bildiğiniz üzere. Asistlere baktığımız zaman Gabriel Veron zirvede. Lincoln Fenerbahçe'nin ikinci sırada. Alanyaspor'dan yani bizim takımımızdan Ferhat 3. sırada. Muleka ve Foster olarak gidiyor. Clean sheet'e baktığımız zaman Grabara ile Bilov zirveyi beraber geçiriyorlar. Livakovic ikinci oluyor 11 clean sheet'le. Giresunspor Piri diye birisini almış kaleye. Cardendas da Gaziantepspor'dan 5. sırada yerini tamamlıyor. O zaman hızlıdan Şampiyonlar Ligi'ne bakalım. Galatasaray herhangi bir yerde var mı? Bilov burada 2 clean sheet'le 10. oluyor. Asistler de yok. Gol krallığında yok. O zaman hemen Avrupa Ligi'ne de hızlıdan bir göz geçirelim. Buralarda yokuz arkadaşlar. Konferans Ligi'ne baktığımız zaman Konferans Ligi'nde clean sheet'te yokuz. Umut Bozok asist krallığında 4 asistle 2. sırada diyebiliriz. 5 Fenerbahçe'den en aşağılarda Mert Müldür'ü görüyorsunuz. Gol krallığına baktığımız zaman herhangi bir Türk takımı gözükmüyor. 4. sezonumuzda da durumlar bu şekildeydi arkadaşlar. Galatasaray bir türlü zirveyi bırakmıyor. 4 yılda 4 defa şampiyon oldular. Bakalım 5. ve son sezonumuzda neler olacak? Hemen o tarafa geçiyoruz.
5. ve son sezonumuza geldik arkadaşlar. Biz 12. olmuşuz ama hiç önemli değil. İlk 5'e geldiğimiz zaman Trabzonspor yine 6. olmuş. Fakat Beşiktaş bu sefer 5. olmuş arkadaşlar. Zirveye oynayan bir takımdı. 4. Adana Demirspor olmuş. 3. Başakşehir olmuş. 2. Galatasaray olmuş ve 5. sezonda artık Fenerbahçe Galatasaray'a sen bir dur demiş ve şampiyon olmuş 89 puanla arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ligin en çok gol atan takımı 75 puanla Fenerbahçe oluyor. En az gol yiyen takımı da yine 26 golle Fenerbahçe oluyor arkadaşlar. 49 averaj ve 89 puanla şampiyon oluyorlar. Galatasaray 81 puan, yine iyi bir puan toplamış. Başakşehir 79 puan. Beşiktaş ise çok aşağılarda 59 puan. Fenerbahçe 40 puan fazla mesela Beşiktaş'tan, bu çok fazla. Tabii ki bunlar oyuna göre arkadaşlar. Hemen Türkiye Kupası'na geliyoruz. Türkiye Kupası'nı burada yine Galatasaray alıyor. Kupasız tamamlamıyorlar ligi. Antalyaspor'u 3-2 yenmişler. Şampiyonlar Ligi'ne baktığımız zaman herhangi bir takım var mı diye bakalım. Şöyle hızlıdan. Galatasaray bu sefer 4. olmuşlar arkadaşlar. Direkt elenmişler. Başka da bir takım yoktur sanırsam. Evet, Galatasaray bütün sezonlarda Şampiyonlar Ligi oynadı. Fakat ilk sezon harici çok da başarılı olamadı arkadaşlar. Diğer takımlarımız ise hiç Şampiyonlar Ligi'ne gidemediler bile. Avrupa Ligi'ne bakalım hemen hızlıdan. Şöyle Grup A'ya baktığımız zaman evet, Beşiktaş Avrupa grubunda sonuncu olmuş arkadaşlar. Görüyorsunuz 0 galibiyetle 3 puanla sonuncu olmuşlar. Fenerbahçe de yine Avrupa Ligi'nde sonuncu olmuş arkadaşlar. Bütün takımlarımız sonuncu olmuşlar görüyorsunuz. Başka da bir takım yok. Kupayı da Leipzig alıyor. Konferans Ligi'ne bakalım hızlıdan. Trabzonspor buralarda mı? Başakşehir 3. olmuş, elenmiş. Trabzonspor ise gruplarda dahi yok arkadaşlar. Burayı da görüyorsunuz ki Fiorentina almış. 5. sezonumuzdaydık arkadaşlar. Burada videoyu bitiriyoruz. Şöyle puan durumuna gelelim. Ve 5. sezonumuzla artık videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi FIFA'nın, hatta FIFA 23'ün verilerine göre önümüzdeki 5 sezonun 4'ünde Galatasaray ve son 5. sezonda Fenerbahçe şampiyon oluyor. Takımlarımız Avrupa Ligi'nde, Şampiyonlar Ligi'nde veyahut da Konferans Ligi'nde herhangi bir başarı sağlayamıyorlar. Türkiye Kupası'nda alan takımları zaten göstermiştim arkadaşlar. Bu 5 sezonluk videonun galibi tabii ki de Galatasaray oluyor. Devamında ise Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor diye ilerliyor arkadaşlar. Onun için yeni bir ekran açmama gerek yok. Çünkü zaten biliyorsunuz 4 sezon üst üste şampiyon olan bir takım var burada. O yüzden hakkını vererek direkt onu zirveye koyuyoruz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer ki videoyu izlerken beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. EA FC 24 ile çok daha farklı kendimizin oynayacağı içerikler yapacağım.
Takipte kalın, kanala abone olun. Gelişeceğine, büyüyeceğimize inandığım bu kanala sizler de destek olabilirsiniz arkadaşlar. Benden bu kadardı. Görüşmek üzere.